Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu baş geliştirici yanıtları, ama ne zaman Shibarium? Son yazıda. Kusama'nın blog Shibaswap'ta yayınladığı ikinci makaleyi haberin ardından dinleyebilirsiniz. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Kusama'ya göre Shibarium Beta, L iki ağını geliştirmeye yönelik perde arkası çabaları hakkındaki blog gönderisinden sonra yayınlanacak. Shiba Inu'nun baş geliştiricisi Shytoshi Kusama, projenin ikinci katman ağı olan Shibarium'un ne zaman piyasaya sürüleceğine dair genel soruyu bir kez daha ele aldı. Kusama'nın son yanıtı hala belirli bir tarih vermese de, beta sürümünün zaman çizelgesi hakkında daha fazla fikir veriyor. Kusama, Shibarium'u dünyaya tanıtmayı planladığı bir dizi makalenin ikincisi olan bugün bir orta gönderide en son bilgileri açıkladı. iki bin yirmi iki, The Year of Learning başlıklı son bölümde Kusama, topluluğun Shibarium'un geliştirilmesine yönelik dikkate değer katkılarına odaklandı. Milkshake'e ve diğer ekip üyelerine hayrandı. The Bridge, Veli, Shiba Eternity, S H I B, The Metaverse ve John Richmond gibi kavramlara ve ekiplere hayrandı. Ayrıca kamp içinden muhalefetle karşılaşmasına rağmen projeyi hayata geçirmek için gösterdiği yoğun çabayı vurguladı. Bununla birlikte projenin bu tür bir direnişle engellenmeden ilerlemesini sağlama ve sürdürme taahhüdünü teyit etti. Kusama daha sonra birçok insanın aklındaki kritik soruyu ele aldı. Ama ama ne zaman Shibarium, Shibarium'un kamu kullanımı için gerekli standartları karşılamasını sağlamak için üstlendiği perde arkası çalışmalarını inceleyecek başka bir gönderi yayınlamayı planladığını açıkladı. Bu yaklaşan gönderi, topluluğu korumaya yönelik önlemler, teknik ayrıntılar ve diğer ilgili bilgiler dahil olmak üzere çeşitli konuları kapsayacaktır. Daha sonra ekip, Shibarium Beta'yı yayınlamaya devam edecek. Kusama, izleyicilerine bunun kısa süre sonra gerçekleşeceğine dair güvence verdi. Kusama'nın daha önce L iki çözümünün hazır olduğunu doğruladığını belirtmekte fayda var. The Crypto Basic tarafından bildirildiği üzere Kusama, on sekiz Şubat'ta Shibarium'un bugünden itibaren bu hafta piyasaya sürülme olasılığına dair imada bulundu ve bu, dolaşımdaki spekülasyonlarla uyumluydu. Kusama'nın daha önce Shibarium'un Mayıs ayından önce başlayacağını açıkladığını hatırlayın. Kusama'nın blog Shibaswap'ta yayınladığı ikinci makalesini dinliyorsunuz. Shibarium blogu, iki bin yirmi iki öğrenme yılı. Bunca zamandır odak noktam, Shibarium'u nasıl farklı, ortak ekosistem için uygun hale getireceğimi anlamak ve mümkün olan en iyi ekibi bulmaktı. S H I B ile tanışmamın ilk gününden beri belirttiğim gibi, ben sadece bir topluluk üyesiyim. Ben sadece normal bir üye değilim, vizyoner, tasarımcı, yazar, konuşmacı ve iş ve teknoloji yöneticisiyim. Bazılarına göre ben bir tanrıyım, tabii ki buna katılmıyorum. Topluluktaki diğerlerine göre ben bir şeytanım, yine aynı fikirde değilim.
Gerçek şu ki, S H I B'in merkezi olmayan bir birim olarak çalışmasını sağlamak için neredeyse iki yıldır yorulmadan çalışan inanılmaz topluluk üyeleri olmadan ben bir hiçim. Discord kanalının birinci sınıf olmasını, takasın çalışır durumda olmasını, insanların korunmasını ve çok daha fazlasını sağlamak için çalıştılar. Bu, Wiki gibi oluşturdukları araçlara ve bilinen şirketlerle yapılan sayısız toplantıya ek olarak. L C, Tropias, Stigil, U B, Byset, Kraken, Bravo, Firstword, Queni ve muhteşem Milkshake, Growth'tan gibi insanlar sıkı çalışma ve zeka ile eş anlamlı hale geldi. Yaptıkların ve yapmaya devam edeceklerin için sana tek bir blog yazısı ile teşekkür etmemin hiçbir yolu yok. Ama o zaman neden ırklara bir son vermek için çağrıda bulunduğumu sorabilirsiniz. Açıklamama izin ver. Irklar. Irklar, hem S H I B hem de topluluğu için en iyisini isteyen, normalde yapısız, merkezi olmayan bir gönüllüler grubunda bir yapı oluşturmaya yardımcı olacak bir kavramdı. Bu bir başarıydı, ancak konseptin büyümesini izleyerek öğrendiğim şey, oradaki üyelerin atanan görevlerle sınırlandırılmaması gerektiğidir. Bu, Discord'un F U D ile savaşması ve yaptıkları her şey hakkındaki soruları yanıtlaması için sonsuz saatler harcayan defence biriydi. Küçük Shibarium geliştirici grubumuzun katkısını gerektirmeden çeşitli şirketlerle toplantılar yapmaya, çalışmaya ve anlaşmalar yapmaya başladığında ortaya çıktı. Bu takım, Bugatti Bagaj grubu gibi gruplarla anlaşmalar yaparak daha fazla dış savunma ihtiyacını karşıladıkça, yapabileceklerine saygı duymayı öğrendim ve içtenlikle S H I B, Bone, Leash ve Shiboshilileri ileriye taşımaya devam edeceklerini umuyorum. Bu nedenle görebileceğiniz gibi, güçlü bireylerden oluşan bu ekip için savunma, ırk olarak adlandırılmanın bir anlamı olmadığı ortaya çıktı. Bu nedenle Tropias'ın onları icat ettiği gibi adlandırılmaları gerektiğini düşünüyorum, gerçek takım. Umarız bu ekip, S H I B ile ilgili her şey için çabalarını sürdürerek geliştiricilerin Shibarium projesine odaklanmasını sağlar. Real Team'e bol şans. Shiba Eternity. O zamanki çekirdek ekip, ekipler sürekli değişip geliştikçe, Shiboshiler için merkezi olmayan bir Shiba oyunu üretmek için A düzeyinde bir stüdyo tutmayı kabul etti. Böyle bir şeyin gerektireceği taahhüt düzeyini veya maliyetini bilmeden bu yolculuğa çıkmak. Bu, üretim, pazarlama, tasarım, yapı ve sonrasındaki yol haritasının çoğunluğunun bana düştüğü anlamına geliyordu. Topluluğumuza vaat edilenleri tamamlamak için çok çalışarak bu görevin liderliğini isteyerek üstlendiğimi lütfen anlayın. Playside Studios inanılmaz yaptığı iş, oyunu oynayan herkesin görebileceği gibi, ancak bağımsız bir şirketin oyunu üretmesinin toplam maliyetinin yedi rakamlı olduğu ortaya çıktı. Ne yazık ki, bence, iç ve dış geri bildirimler nedeniyle uygulamaya koymak zorunda hissettiğim oyun yapısı, oyunun lansmandaki ilk yatırımını geri almasını engelledi. Her iki uygulama mağazasında da bir numaralı mobil oyunu piyasaya sürmemize rağmen.
Bununla birlikte, nihayet kırlılığa ulaşıp dönüşene kadar ölçeklendirmeye devam etmemizi sağlayacak yüklemeleri, C P I, A R P D U, A R P U ve diğer ölçümleri zorlayan uygulama ve gelir faktörleriyle çalışan William Volk'a yine de teşekkür etmek istiyorum. Oyunun iOS ve Google Play sürümlerinin gelgiti, bunun pazarlamada milyonlarca dolar olmadan başarmanın zor olacağını anlasam da. Bu, oyunun başarısız olduğu anlamına mı geliyor? Hiç de bile. Amaç, daha büyük Shiboshi topluluğu için kullanılabilecek ve lisanslanabilecek ve oyuncuları ödüllendiren bir Shibarium versiyonuna dönüştürülebilecek kaliteli bir oyun üretmekti. Sağlam bir I P, güçlü kart destesi ve eğlenceli oynanışla bu hedef yolunda gidiyor ve umarız, blockchain sürümüyle topluluk, turnuvalar ve daha fazla seviye gibi düşük maliyetli iyileştirmeler görecek. Burada erkenden öğrendiğim derslerden biri, Shiba'nın merkezi olmayan bir topluluk olduğu ve her zaman öyle olacağı, ancak merkezi olmayan doğasının, dış şirketlerle kolayca etkileşim kuramayacağı anlamına geldiğiydi. Bunu yapmak için ticari kuruluşlar oluşturulmalıdır. Ama nasıl? Bu bir I R L düzeyinde bile mümkün mü? Shibarium fiziksel ve dijital mekanlarda kullanılabilir mi? Bu yüzden bunu en iyi nasıl yapacağımı öğrenmeye başladım ve bu yüzden Veli yer aldı. Veli. Veli, inanılmaz yemekler sunarken zaten büyüyen bir işletmeydi. Dahası Veli ekibi güçlü, zeki, genç, esprili, yetenekli, doğrulaması kolay ve birlikte çalışmaktan zevk alan bir ekipti. Bu kişilerin sergilediği becerileri görmeye başladığımda, bunun gelecekte daha çok çalışmak istediğim bir grup olduğu aşikardı. Ne yazık ki bu, bu yeni takımı kendi varlıkları için bir tehdit olarak gören ırklar saflarında rahatsız edici bir tepkiye neden oldu. Bugüne kadar tam olarak neden olduğundan hala emin değilim. Aşağıdaki hedeflere ulaşabildim. Sorunları gerçek zamanlı olarak çözdük ve birçok yeni zorluğun üstesinden nasıl geleceğimizi öğrendik. Shibarium, başka bir bonus puan uygulama sağlayıcısından daha fazlası olarak I R L projelerinde nasıl kullanılabilir? Birden çok ekip başarıya ulaşmak için nasıl birlikte çalışabilir? Güvenlik, tedarik ve blockchain ile ilgili olarak Shibarium ile çalışırken en önemli hususlar nelerdir? Maliyet mi? Hız? İsim? Araştırmam aracılığıyla topladığım bilgilerle, önceki makalede kısmen özetlediğim Shibarium için I R L'ye yeni bir odak noktası yöneltebildim ve beta testi yaparken daha fazla ayrıntıya girip bu inanılmaz ürün hakkında daha fazla bilgi vereceğim. Veli planlandığı gibi yoluna devam ediyor ve ilk konumlarının yeniden modellenmesine, ikincisinin satın alınmasına ve tasarımına ve ayrıca franchise fırsatlarına başladı. İyiye, iyiye. Dolayısıyla bu yeni I R L konseptiyle ademi merkeziyetçilik buluşuyor ve bunun moda dünyasında nasıl çalışacağını görmek için ilerledim.
Shiba Moda. Shiba Fashion ile ilgili olarak, Veli ekibi bizi inanılmaz John Richmond ekibiyle tanıştırdı ve oldukça hızlı bir şekilde inanılmaz bir plan yaptık. Büyük bir defile, N F T indirimi, imzalı süper modeller ve her şey yola çıkmaya hazır. Özel, ısmarlama son derece özelleştirilmiş anlamına gelir ve sıra dışı olan kırk S H I B parçasının tasarlanmasını, üretilmesini ve sonuçlandırılmasını istediğimden daha uzun sürdü. Ama sonra, tam o tamamlanma anında, piyasa altımızdaki halıyı çekti. Aniden, projenin tüm S H I B tarafı bir kez daha kişisel fonlarımdan çekmeme güvenmeye başladı. Aradaki fark, bu kez altı veya yedi rakamlı kaybı riske atamazdım ve John Richmond'un çabalarının ve katılımının boşa gitmemesini sağlamak için yeni bir strateji belirlemem gerekiyordu. Aylar sonra, M V'den Marce, M V'deki her avatarın John Richmond X Shiba teçhizatı giymesini sağlamak için sözleşmeyi yeniden müzakere etmek üzere John Richmond'dan Mina ile yakın bir şekilde çalıştı. Bu, ilk kırk parçalık moda serisinin düşmemesi nedeniyle yaşanan büyük kaybı telafi eden neredeyse mükemmel bir çözümdü. Ayrıca bu, Shibarium'u bir kez daha blockchain için tamamen yeni bir yere dönüştürmemizi sağlıyor, moda. Bu yeni anlaşmanın önümüzdeki günlerde veya haftalarda imzalanmasını umuyorum. Shiba Inu kıyafetleri içinde bir süper model görmekten vazgeçmedim. Aslında daha uygun fiyatlı ve daha hızlı terziler buldum. Yeni bir dağıtım stratejisi ve topluluğa aktarabileceğimiz ısmarlama tasarım maliyetlerini düşürmemizi sağlayacak yeni bir fiyatlandırma üzerinde çalışıyorum. Bu, doğru zaman geldiğinde ısmarlama S H I B kıyafetleriyle ilerlememizi sağlayacaktır. Ayrıca daha büyük topluluğun diğer markalarla da görüşmelerde bulunduğu bilgisini aldım. Bu da Shiba giyiminin Shibarium'da parlak bir geleceği olduğu ve özünde daha fazla tasarımcıya odaklandığı anlamına geliyor. Shiba nokta I O, Metaverse. Şans eseri, Shiba Eternity üzerinde çalışma sürecinde William Volk ile mükemmel bir ilişki geliştirdim. O da bizi dünyanın en iyi metaversini yapmak için tutulan profesyonel ve kesinlikle harika ekiple tanıştırdı. Facebook Wall. Aynı zamanda bir Shiba M V ekibi de oluşturuldu. Bu ekip, savunma ekibinden artık gerçek ekip olarak biliniyor ve büyüme ekibinden birkaç kişiden oluşuyordu. Buradaki fikir, iki grubun M V'yi geliştirmek ve topluluğa bu evrimlerin nasıl görüneceğine dair kavram ve fikirler getirmek için birlikte çalışmasıydı. Daha ileri gitmeden önce Marcie, Sherry ve M V Developers'ın yaptıkları işin istisnai olmaktan da öte olduğunu söylemek istiyorum. Bir sonraki seviye teknolojileri gerçek zamanlı olarak tamamlamak için küresel ekipler oluşturuyorlar, üstelik bütçenin oldukça altında kalıyorlar. Bu proje için daha iyi bir ekip isteyemezdik ve onlarla gurur duyuyorum. Tüm proje Shibarium'da çalışacağından, hepiniz için bir buluşma yerinden daha fazlasını inşa ediyoruz, bir metaverse hareketi inşa ediyoruz.
Mevemizin nasıl görüneceğini görmek için sabırsızlanıyor musunuz? S X S W iki bin yirmi üç E gelin ve kendiniz görün. Hatta biraz Shibaswap bile alabileceğinizi kim bilebilir? iki bin yirmi ikinin hedefi Shibarium oldu. Hepinizin görebileceği gibi, birçok kişi belirli projeler üzerinde çalışma kararlarımı eleştirirken, tüm bu süre boyunca odak noktam Shibarium'u nasıl farklı, ortak ekosistem için uygun hale getireceğimi, yalnızca dolandırıcı projeler için değil, anlamak ve en iyisini bulmaktı. İş için mümkün olan takım. Sürekli Ven Shibarium, yaylım ateşine ve karakterim hakkında pek nazik olmayan yorumlara aldırış etmeden, tek bir yoğunlukla bu işe devam ettim. Mükemmel değilim ama Shibi ve ne olabilir, herkesten daha çok seviyorum. Beklediğimden daha fazlasını feda ettim. Shib için işim dünyamı o kadar alt üst etti ki, beni kendi ailemden uzaklaştırdı çünkü bunun neden benim seçimim olduğunu anlamıyorlar ya da tam olarak ne yaptığımı açıklayamadığım için hüsrana uğruyorlar. Komşularımın ne düşündüğünü sadece hayal edebiliyorum. Üstelik açgözlülüğün hem dostları hem de arkadaşları parçaladığını gördüm. Ekibimizdeki pek çok kişi gibi ben de ölüm tehditleri, gasp, takip, bariz kopyalama ve içine girmek istemediğim diğer her tür rahatsız edici saldırganlıkla karşı karşıya kaldım. Sonunda başardığım işten gurur duysam da, bunun akıl sağlığım üzerindeki etkisini görmezden gelemeyeceğimi fark ettim ve ruhsal bir yolculuğa çıktım. Aslında hayatımı değiştiren şey, çok uzaklardaki bir tapınağa gidip bana ruhani eğitimini gösteren kadim bir soydan gelen bir rahibin ayaklarının dibine oturmaktı. O an hakkımda kim ne derse desin söylemesin en iyi ben olacağıma söz verdim. Her zaman başarılı olamasam da, her hatadan ders çıkardım ve Shibarium lansmanının olağanüstü olmasını sağlayacak şekilde ayarladım. Shibarium ekibiyle, hepimizin arzuladığı platformu geliştirme umuduyla şimdiden yeni ilişkiler ve yeni dostluklar geliştirmeye başladım. Heyecanlıyım çünkü topluluğun şimdiden planladığı Shibarium projeleri harika. Zaman zaman çeşitli Shib ekipleriyle aynı fikirde olmasam da, birlikte çalışıyoruz ve ihtiyacımız olduğunda işleri hallediyoruz. İlk duygularımı askıya aldım ve başlangıçta tam olarak güvenmediğim projelere saygı duymayı öğrendim. Esasen, herkesin Shibarium'a hoş geldiniz olmasını sağlamak için elimden gelen her şeyi yaptım. Çünkü onlar. Ancak bu, insanların ve projelerin şimdiye kadar başardığımız tüm işlere saygı duymadan hareket etme özgürlüğüne sahip olduğu anlamına gelmez.
Ama utançlı mıyız? Bu blogda geliştirilmesi sırasında Shibarium fikrini ilerletmek için alenen ve gizlice yaptıklarımızdan bahsettim. Ardından, blok zincirini kamu tüketimine hazırlamak ve hepimizi güvende tutmak için perde arkasında neler yaptığım, teknik yönler, neden alım ve çok daha fazlası hakkında ayrıntılara gireceğim. Ardından, giriş formunu ve Shibarium Beta'yı yayınlayacağız. Yakında arkadaşlar. O zamana kadar iyi ol. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.